Kamer suresinin 32. ayeti kerimesi. Andolsun biz Kur'an'ı anlaşılıp öğüt alınması için kolaylaştırdık. O halde düşünüp öğüt alan yok mu? Allah-u Teala insanları düşünceye sevk etmektedir. Akıllarını kullanmalarını, tefekkür ederek Kur'an-ı Kerim'den öğütler almalarını buyurmaktadır. İnsanlara Kur'an-ı Kerim'den öğüt alsınlar diye onlara eski kavimlerin başlarına gelen olayları anlatmaktadır. Ayrıca insanlara hitap edip sormaktadır. Kur'an-ı Kerim'den öğüt alan yok mudur? Buyurmaktadır. Bunca olayları Allah-u Teala boşuna mı anlatıyor? İnsanların başlarına gelenleri, helakları, helaka uğramışlardan sonraki ümmetlere anlatmakla bunlara masallar mı anlatıyor? Ey insan! Uyan ve tefekkür et. Bir gün bu ömür içerisinde yaptığın seyahat yolculuğu son bulacak ve her nefsin ölümü tattığı gibi sen de ölüm tadacaksın. Her işin sonu muhakkak ki Allah'a varacaktır. İşte o hesap gününü düşün ve Allah'ın yolundan ayrılma ki felah bulasın, kurtuluşa eresin. Evet.